Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 49. sezonun 5. savaşını oynayacağız. Rakibimiz Elite BR2. Geçen sezon usta bitirmişler. Bakalım bunları da yenilecek miyiz? Oo, ikinci grup hemen bitirmiş. Biz de başlayalım direkt. Takımım Kurt, Hayalet ve Wasp olacak. Kısacası Kurt ve Hayalet. Wasp'ın sinerji olduğunu bilmeyen kalmamıştır artık. Direkt giriş yapıyoruz. Evet, sağdan gideceğim önce. C'ye. Burada bir tek Sas'a gireceğim. Önümdeki web Sila X benim değil. Hayalet olmaz ona çünkü. Riskli yani, risk almak istemiyorum. Şimdi şu suda kan karosu biraz korkutuyor beni. Ondan yaralanmama basacağım. Bir güç barı yerine. Bunda basılması lazım. %200'lükler falan da hazır. Başlayalım. Her vuruşta yakma alıyorum. Bu ne ya? Ne garip. İyi, bunların hiçbirini de almadığım iyi oldu. Wasp'ı da unuttum bir an ben be. <laughs> Yaralanmamaya hiç gerek yokmuş. Boşa harcadık be. Wasp'sız Ghost oynamaya o kadar alıştım ki bir an Wasp'ım yok diye düşündüm. Bu tehlikeli, buna girmeyeceğim. Zaten plan yazılmış, bunda ben yokum. Sadece enerji verdim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kez beklememiz gerekti. Birinci kısımda önümüz tıkalı olduğu için. Evet, anca enerjimi doldurdum. Evet, şimdi Kurt Adam'la devam ediyoruz. Sersi'ye gireceğiz. Vallahi burada bir özel saldırı yersek işimiz biter. Etkisiz bırakmayla da işimiz yok. Sakin sakin dövüşeceğiz. O yüzden burada. Hüneri var çünkü. Başta full siper yaparak şey kasmamız lazım. Böyle şunu atayım da elden çıksın diye attım. Şimdi şunları bir kaldıralım. Evet, şimdi L3'ümüzü atabiliriz. Keşke L3'ü biraz daha iyi vursaydı, değil mi? Engellenemez olduğu için bunlardan kaçmam lazım. Biraz daha hüner kasalım.
Bekleyelim şimdi. Vallahi güzel L2 zamanlaması oldu. Yine olmadı. Bunu denk getirmek biraz zormuş. Ve bu kez hallettik. Biraz zaman aldı biraz ama hallettik. %60 parçalama hasarı demek. Gayet iyi. Yola devam. Sırada Reisi Sauron var. <laughs> Bakalım şöyle. Hayalet kullanacağız. Özel saldırısından hasar almadığımız sürece problem yok. İşte bu kadar. Kanama zehri açsaydım mesela L3 dolardı. Direkt ve çok canımız giderdi. Bundan ötürü de. Ondan kanama zehirsiz oynuyorum hayaleti. Şimdi burada 3 tane hero'ya gireceğiz. Ondan şöyle gidiyorum. Önce A'ya Bishop. Bakayım şöyle. Burada bir tek güç çerezine dikkat etmek lazım. Ama yaralanmama basayım ben, ne olur ne olmaz. Haydi girelim. Şu güç barının doldurulma meselesi çok iğrenç cidden.
Allah Allah. Her seferinde aynı şey oluyor ya. Hep atıyor, hemen atıyor. Hı. Buna güzelinden bir tane çakmak lazım şöyle. Gelsin bir daha. Evet, can feda ettik ama indirdik sorunsuz. Pot basarız, ne yapalım. Güç iğnesi çok iğrenç. En azından dayak yemedik. Dayak yesek sıkıntı olurdu. Şimdi A'ya. Buradaki Gor'a hep ben giriyorum zaten biliyorsunuz. Yaralanmama devam ediyorken basalım hemen. Amma ağır attı ha. Şimdi bir L1 daha alırsak tamamdır bu iş. Çok güzel. Tamam, hemen hallettik. Vallahi en hızlı Gor dövüşüm oldu. Ah bitti be. Biraz daha dayansa. Şimdi ortada ne var? Bir şey yok. Chavez'e gireceğim bir de. Bir bakayım. Evet, Chavez'e dayanmadı. Boostlanalım bir. İki tane şundan. Boost diyorum. Sağlık potu. Bir tane de bundan. Haydi girelim.
Tam istediğim gibi. Gel üstüme bitsin bu iş. İyi, iyi ki yaralanmamı basmadım burada ama Bishop'ta iyi ki basmışım. Dayak yememiz bizi mahvederdi. Evet, benim dövüşlerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah artık kazanırız. Mağlubiyet serimiz çok oldu çünkü. Ve bu savaşın da sonuna geldik. Şaşırtıcı bir şekilde iyi bir performans sergiledik arkadaşlar. Vallahi 7 kere ölmemizi hiç beklemedim. İlk defa onun altında kill verdik bir savaşta. Geçen savaşta bu performansı sergileseydik onu kazanmıştık. Keşke geçen savaşta bu performansı sergileseydik. Yine 7 tabii ki top 10 için fazla ama ben top 20 istiyorum biliyorsunuz. İttifak savaşında top 10 ve top 20'nin hiç farkı yok. 7 yıldızı Scarlet Witch dışında 7 yıldızı Scarlet Witch de eksik kalsın diyorum ben. <laughs> 6 yıldızını bile bir kere kullanmadım sanırsam onun. 7 yıldızını da kullanacağımı sanmıyorum. Ama belli de olmaz. Kabambo kullandırttırabilir bir anda. Ve benim dövüşler ne kadar riskli olsa da valla bizim savaş grubu kusursuz performans sergilemeye devam ediyor arkadaşlar. 50'ye 0 yaptı bizim savaş grubumuz. Zaten şu anda en iyi savaş grubu bizim savaş grubumuz bu ittifakta. Ve şaşırtıcı bir şekilde arkadaşlar Masakrem kill almış. Resmen Masakra iş yapıyor. Geçen savaşta da Gladyatörüm kill almıştı. Benim savunmalar da çok güzel iş yapıyor. Maestro çözüldü artık. R3 duruyor öyle. İş yapmıyor, boş boş duruyor. Onun yerine Maestro'yu düşürüp bile yani Gladyatörü, Hyperion'u falan yükseltebilirim eğer verseler bana aslında rütbeceleri. Ama mümkün değil tabii ki, bir kere bastık. Yine savunmada iş yaptığı zamanlar olur tabii ki. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorularınız varsa bekliyorum. Görüşmek üzere.